Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet Efe. Bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımı değiliz arkadaşlar. Zaten daha öncesinde de tanıtmış olduğumuz Salorya Network'teyiz arkadaşlar. Salorya Network yeni oyun modu olan boxpvp ile bizlerle birlikte arkadaşlar. boxpvp tanıtımını bizler de yapıyoruz. Daha öncesinde Skyblock oyun modunu tanıtmıştık yanlış değilsem. Skyblock'tan sonra da Box Moment Box P P'sini aktif ettiler arkadaşlar. boxpvp tanıtımında hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi girdiğimiz bu bölgede katil sıralamaları varmış. Blok kırılması burada. Blok kırılması, blok kırılması, blok kırılması, katil öbür taraftaydı demek ki. Bakalım on altı bin, yirmi iki bin, birinci kırk bin arkadaşlar. Sunucu açılalı daha çok olmadı. Reklamları yeni yapılmaya başlandı arkadaşlar. Sunucu sunucu içerisinde on beş aktif bulunuyor. Sizler de gelirseniz aktif bir şekilde arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. yedi kill, yirmi kill ve birinci de yirmi bir kill var arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok taze. Sizler de gelip arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Burada anahtarlarımız varmış arkadaşlar. Mesela bakalım efsane ve ender, gizemli, günlük ve vote kasası anahtarımız varmış. E, hemen bir açacağım. İçinden neler çıktığına bakmayacağım ama şöyle bir bakabiliriz arkadaşlar. Coin. Ondan sonra setler. Elmas parçacığı çıktı arkadaşlar. Gizemliye bir bakalım. Ben buranın Sky'ı sevmiştim yanlış değilsem arkadaşlar. Kötü bir sunucu değildi ve şu anda da gördüğünüz gibi güzel bir e, ortalamayla birlikte açılmış. Efsanevi de açalım. Kurucu bana yazdı. Abi de tekrardan bir çalışma yapalım dedi. Şu anda Box Mining'iz. Bak niye Box Mining'e taktım ben. Box P P'mizi aktif ettik dedi. Ben de memnuniyetle dedim arkadaşlar ve sizler için tanıtımına geldik. Şu anda bir adet dünya var. Bunun sebebi yeni açıldı. Yavaş yavaş açacağız dedi. Diğer diyarlar hazırmış galiba yanlış değilsem arkadaşlar ve mesela abi dedi adam burayı fullleyecek. Hani hemen gidip diğer diyarda hızlı hızlı kasılmasın diye dedi. Belli bir seviyeye kadar, adalet seviyesine kadar dedi. Bunları açmayacağız dedi. Şu anda gördüğünüz gibi birinci diyarımız burası arkadaşlar. Ben Chunk'ı fullledim ve texture pack, shader pack kullanıyorum. Siz de bu kadar canlı gözükmeyebilir belki arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mesela her alanın kendine göre yerleri var arkadaşlar. Mesela buraya geldiğinizde P V P açık arkadaşlar bu arada. Hemen bir şurayı okuyalım. Sunucu hoş geldin Ahmet. Yine toplam on altı kişiyiz. Ee, senin aramıza görmekte çok mutluyuz. Box Mining ile ilgili bir ihtiyacınız olursa slash bilgi komutunu kullanabilirsiniz. Slash bilgi. Bir bakalım bakalım bilgimizde neler varmış. Burada sunucu kitleri, ışınlanma bölgeleri, takas menüsü ve envoy etkinliği varmış. Takas menüsüne bakıp coin yükseltme, coin düşürme, kılıçlar. Ha, slash takas direkt böyle eklemişler. Slash takas. Olur. Envoy sistemi bu bölgede bir açık kullanamıyorsanız eşyalarınız düşmez diyor. Envoy'a bir bakalım arkadaşlar. Herhalde burası envoy bölgesi. Tam emin olamadım ama arkadaşlar. Normal burada gördüğünüz gibi gidiyoruz. Burada bir alanımız bulunuyor gençler. Aa, tam tersine mi geldik lan, ne oldu? Yok. Burası güvenli alan arkadaşlar. Direkt oraya gidiyorum. Güvenli alan nedir? Arkadaşlarınızla birlikte mesela buralarda burada eşyalar düşüyor gençler birbirlerini öldürdüklerinde. Hemen şöyle bir bakalım. Gençler birbirini öldürdüğünde eşyalar düşecek mi? Bak öldü. Eşyaların hepsi düştü. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu yüzden dolayı da insanlarla birlikte savaşmak yerine gelip burada güvenli alanda bayağı ilerleyebilirsiniz. Şu anda herkes deri set. Deri setlerden de kazılabilirsiniz. Ben de demir pantolonumu giydim arkadaşlar. Bak buradaki adam da mesela deri set. Slash M C Eğitene. Bakalım neyi varmış kardeşimizin koruma dört deri setleri var arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Mesela kim varmış? Burada bakabileceğimiz e, M V I P Madness. Medefest devam edemez. Taş kasıyor. Şurada bir tane Medefest mi yazıyordu? Bir şey yazıyordu. Bakayım. Aa, Madafest yazıyor. Büyük ihtimalle sunucudaki ilk V I P alındığı için o arkadaşımıza belki de böyle bir aa buradaymış ya da kurucu mu lan acaba bu? Belki de kurucu da olabilir, biliyor musunuz? Bence kuruculardan veya yönetim üyelerinden birisi. Burada gördüğünüz gibi traderlarımız var arkadaşlar. Traderlarınızı burada yapabilirsiniz. Coinlerinizi alabilirsiniz ve takasçılardan kendilerinize set kasabilirsiniz. Bayağı bir set kasmanız önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlarımız setlerini kasıyor. Çok özür dilerim. Coinlerini kasıyor arkadaşlar. Bakalım bakalım nelerimiz varmış. Yetkili adamlar da açıkmış bu arada arkadaşlar. Sizler de yetkili olmak istiyorsanız başvurabilirsiniz. Her bölgede bir sürü şey var. Şu Mewtwo muydu lan? Bunlar Pokemon mu acaba? Şu Pikachu. Yok, My Little Pony falan da var. Değişik değişik char'lar var. Charmander falan var. Şu ne? Charizard mı bu? Black Charizard herhalde. Şöyle Charmander. Ben de Pokemon'lara çok hakim değilim de yine de duyduğum kadar arkadaşlar şu şey galiba bu kristal vardı ya bir tane. Kristaller çizgi filmindeki karakterlerden herhalde. Neden bu kadar hakimim? Sormayın arkadaşlar. <laughs> Buralarda coin dört alabiliyorsunuz arkadaşlar. Her bölgede daha hızlı bir şekilde coin kasmanız gerekiyor. Mesela burada warp yazdığımız arkadaşlar her bölgenin warp'ı bulunuyor. Ama buralara girebilmek için arkadaşlar bak gördüğünüz gibi buralara girebilmek için e, ranka ihtiyacınız bulunuyor. O ranka sahip değilseniz arkadaşlar bu bölgede de giremiyorsunuz. Şimdi slash görev. Görevlerimiz var arkadaşlar. Görevlerimiz nelerdir burada? doksan altı tane taş kır, doksan altı tane kır taş kır diyor mesela bana. Bu görevi tamamladığımda pıt ilerledim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bunu tamamladıkça ranklarınız yükseliyor. Bu diyarlara da girebilmeniz için, daha doğrusu bu bölgelere girebilmeniz için, daha yüksek şekilde kasılabilmeniz için arkadaşlar görevleri tamamlamanız gerekiyor. Game Mode bir yapayım arkadaşlar. Ben buradan bir kasarken bakalım bir neler olacak. Bu görevi tamamladığımda ikinci görev ne olacağını ben de merak ediyorum. Dediğim gibi görevlerinizi yükselttikçe diyarlara girebilmeniz açılıyor arkadaşlar. Hepsinin biletleri farklı bir şekilde. Yani ne kadar burada şey var. Hani para yok da kazan değil de arkadaşlar. Görevlerinizi yapacaksınız. Kasılacaksınız. Gece saatlerinde sunucu aktif az olur. Gece saatlerinde daha rahat bir şekilde kasılabilirsiniz gençler. Ve tabii ki de e, siz işinizi bilirsiniz. Ben işinize bir şey söyleyeyim. Buradan bir adet göreve de bakalım arkadaşlar. Kurucudan game mode aldım. Aa, adet taş kır diyor. Kırık taşları saymıyor ama. Yoksa ben bunu her kırdığımda mı kırık taş olaraktan sayıyor? Game mode'da kırdığım için arkadaşlar şu anda. O yüzden dolayı vermiyor. Bir kit yazacağım arkadaşlar. Mesela V I P kitlerinin en iyisini bir tanesini alayım. Bana ne verdi mesela? Verimlilik beş Netherite verdi arkadaşlar. Netherite beş Netherite verdi. Game mode sıfır yazayım. Bu tek atıyor mu? Yok, tek atmıyor. Ama şimdi görev yaptığımda mesela artık şey oluyor. Ana bu nasıl tek atıyor lan? B M C Pro Play'a bakayım. Aa bak bu. Aa dur, adamın şeyini aldım. Game Mode bir.
Buradan şunu bir kopyalayayım arkadaşlar. Heh. Bak bu elmas kazamıyor ama aa, nasıl nasıl tek attı lan o? Hile mi lan bu? Çakal lan. Ha dur, ben Gamer'da çıkmadım. Adam iftira attık. <laughs> Senin gibi bir hileci görmedim diyor. Şuradan bir Game Mode sıfır yapalım. Heh. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle de bak. Adam mesela bunu taşı yaparsanız arkadaşlar, taşla birlikte taş kazmasını yaparsanız daha iyi şeyler kazabilirsiniz arkadaşlar. Demirinizi falan da yükseltebilirsiniz. Mesela başka nelerimiz var? Uçmayı bu arada ben harbi çok seviyorum ya bunu. Bak kardeşimiz bana verdi babalar bu arada. Bir, nedense abi gece mi oluyor acaba? Shader Pack'le mi alakalı tam emin değilim ama burada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Slash menü yazalım. Menü. Heh. Menümüzde arkadaşlar Elytra efektleri var. Elytra efekti nedir? Hop gördüğünüz gibi arkadaşlar Elytra efekti V I P kardeşlerimize özel bir şekilde yapılıyor. Arkamıza gittiğimizde Elytra'mız çıkıyor gençler. Tabii ki de bu birazcık e, belli bir seviyeden sonra sunucuyu kastırır ama şu anda gittiği yere kadar kurucu kardeşlerimiz güzel bir etkinlik yapmış. V I P'lere ve belli bir levellere, belli bir e, rank sistemine geri gelenler arkadaşlar bunları yapabiliyoruz. Random not. Okey, bu güzel bu arada. Elytra'dan bakalım Rainbow Helix. Oo, çok. Şurada arkadaşlar bir shader'ımızı da bir şöyle bir başka bir şey alayım. Bu benim Survivor'da kullandığım bir shader pack. Oo bak bu bak bu bir değişik oldu. Şurada arkadaşlar bunu yaptığımda çok karanlık oluyor ya bunlar. Ama bir shader pack'imi bir kapatmaya bir çalışmayayım hatta. Şöyle başka bir şeye geçeyim arkadaşlar. Bu her shader pack'i değiştirdiğimizde birazcık beklemeye geçiyoruz. Oo, ne dondum lan. Ee, bunun donma sebebi arkadaşlar ben yığını çok aldım. Heh. Yığını çok aldığım için donuyor. Yoksa bir sıkıntı yok. Bilgisayarımız kötü değil arkadaşlar. Bilgisayara çok para verdik. Dediğim gibi bu şekilde menümüzde başka neler varmış bir bakalım. Takas menüsü, envoy menüsü, bunlara bakmıştık arkadaşlar. Sunucu kitlerine baktık. Güvenli madene baktık. V I P bilgilerimize bir bakalım arkadaşlar. otuz T L, altmış beş T L, yüz altmış T L ve iki yüz yirmi beş T L. En iyisi de iki yüz, pardon üç yüz T L'ymiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yanlarının yanlarında eklenebileceği şeyler de var arkadaşlar. Kitleri var. Son konum kullanabilme varmış. Mesela öldüğünüz yerde tekrardan doğabiliyorsunuz büyük ihtimalle. Heh. Şuradan bak gördün mü? Güneş doğunca böyle oluyor. Güneş gidince güneş niye gitmiyor? Heh, güneş gitti sonunda. Güneş bu taraftan doğduğu için arkadaşlar mesela bak. Şimdi güneş doğunca nasıl burası aydınlanacak? Zınk. Aa, arkamdan ne güzel bak gölge oluyor. Şeydir peki seviyorum. İşin kısası bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de sunucu içerisinde daha tanıtılması gereken zibilyonlarca şey var. Buradan da sizlerle konuşurken bir elytra daha değiştirdim arkadaşlar. Rainbow'lar. Heh, tamam bunu yapayım. Sizleri seviyorum. Sunucunun bilgilerini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Sizler de gelebilirsiniz bizlerle birlikte oynamak için. Şimdiden görüşmek üzere. Bunu dur lan, bunu niye yapamadım oğlum? Bu bozuk mu lan acaba? Heh, bu olsun. Bye bye.